Hepinize selam arkadaşlar. Bekleyin. Bugün sizlere birlikte Hello Neighbor mod menü oynayacağız. Daha doğrusu Hello Neighbor mod menüyle gizemli sırlarını çözeceğiz. Bu arada ben 1'i bitirdim, 2'yi bitirdim. 3. bölümdeyim. İnanmaları için şimdi göstereceğim. Şöyle mod menümüz açık. İndirişiniz. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar. Bakın burada bölüm seçiminde 3'teyim zaten final. Bak 1, 2, 3'teyim şu anda. 3'e tamam diyorum kesinlikle zaten. Anladım. Burada zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi buraları biraz bekleyelim. Arkadaşlar bakın. Invisibility. Görünmezlik arkadaşlar. God modu bilmiyorum. Bekleyeyim. Uçmak demek. Bakalım burası neymiş. Wow. Biz bu binada mı oturuyoruz? What the hell bro? Bak burada geliyorlar. Notu alalım. Buraları geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu başlattık. Adı açılıyor. Bu da ne başlatıyor lan? Yes. Cem sen sesini amına koyayım ya. Siktir git ya böyle kalitenin amına. Yes. Şimdi buradan Nickli'yi açıp uçalım. Çok yavaş gidiyor ya. Ben bunun gelmişini geçmişini. Aha. Lan buradan gidebiliyor muyuz? Durun oraya da gideceğim. Buradan gelelim. Burayı açalım. Klip. Şimdi buradan gelelim. Ne klip değil. Buraları ama açalım. Buradan gelelim. Hepsini bu arada teker teker. Şöyle açalım. Şuradan girelim.
Şimdi bakalım arabanın içi var. Ben bu kartı almak istiyorum. Bekle lan var. Bekleyin arkadaşlar, hani o pasta yeri var ya. Pasta yerine tabanca var ya. İşte oraya gidip bir tabancayı almaya çalışıyorum. Bakalım tabancayı alabileceğiz mi? Oğlum. Silah yok birader. Şuralara bakalım. Çıkalım yukarıya. Tamam, gidelim. Gidelim. Şuradan da bir gidelim bakalım. Boşluktan neler var. Neyse bu bölüm çok sıkıldım. O yüzden bölüm birden daha güzel. Birinci bölümden devam edelim biz. Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Lan oyundan altı. Arkadaşlar burada kusura bakmayın. Oyunu attı. Ben onu neyse kaydı durdurayım. Hadi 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 hadi. Şurada bölüm seçiyorum. Bir tamam. Hadi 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 ya. Bekle şimdi. Bak. Oo, babam mam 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 mam. Geliyor geliyor. Bakın bu içlerine falan girelim. Bakın burada bir şey vardı. Onun eskiden yerdim falan. Veriyordu. Şimdi yok. Yakala lan beni.
Ha. Bak şuradaki arkadaşlar. Bakın placement'de şunu açtığınız zaman sınırsız yükseliş var. Bakın. Allah'ım elma. Ama nerede lan bu? Uzaylı olup gitti mi lan? Arkadaşlar nerede bug'a mı girdi? Hiçbir yerde yok. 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 Ne oluyor lan? Bakın hiçbir yerde yok. Nerede olabilir? Şurada bir enteresan şekilde bakalım. Bakın. Bakıyorum. Yok hiç. Lan. Şimdi yakala abi. Şimdi sen gel lan. Gel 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 gel. Gel bakalım. Oba. Yani ben şurayı bir kırayım. Yoksa ben kafanı kıracağım. Gel lan. Bekle ben burayı açayım. Ne işe yarıyor ben hiç bilmiyorum. Burayı da açayım. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte sır çözeceğiz şimdi. Biraz gidelim uzaklara böyle bakalım. Uzun bir video olsun, tadını çıkartalım bu videoda. Evden işten falan girelim biraz. Gezelim. Ben vereceğim. Şöyle altı kadar gidelim. Bekleyin. Buradan buradayız. Speed'ini ayarlayabiliyormuşuz. Buradan bütün ayarlar var. Ben gideyim, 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 gideyim. Şöyle bekleyin. Bakın arkadaşlar ben nerelere falan geldim. Backrooms dünyasına mı geldim ben yanlışlıkla? O halan Hello Neighbor'ın evi nereden bana?
O kadar yetmedi tabii ki de arabanın içine girebiliriz bebeğim. Bebeğim. Ve şu an arabamın içindeyiz. Oh. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, hiç merak ettiniz mi? Hello Neighbor'ın şuradaki şeyin içine bir gireyim. Bakalım. Bakın gördünüz mü? Giremiyorum. Girdiğim zaman da orada yer. Şimdi buradan saat alıyoruz. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Bu arada Hello Neighbor hangi modla mı oynayayım yazalım. Bakın burada kürek falan var. Bu bölümde hiç kürekle alakamız sıfır ama gene de koymuş. Neyse evet arkadaşlar, video bu kadar gösterme. Abone olup like atmayı unutmayın. Hello Neighbor. Bu kadar da beğenmeyi unutmayın. Oyunu bu arada mod kendim yapmış.